Bu video ben de Enes Somez. Bugün sizlerle birlikte cam köprü atlayıp düşeceğiz. <laughs> Çok kötü değil. Hesap la! Değilmiş. Sizi videosuz bıraktım, özür dilerim. Cidden yani çok işim vardı, video atmaya çalışıyordum. Ya atamıyordum ya, atamıyordum. Çok kötüydü o günler. LeBron James. 3 galibiyete sahip olmuşum. Değil mi? Adam haç dındırıdın, dırıdıdıdın, dındırıdın. Oyuna hakkımla geçeceğim. Öyle bilmem ne bagajla geçmek yok. Hop şöyle geçebilirsin. Ne para aldım. Denesem mi? Oo, geçti. <clears throat> Heh tamam. Heh, hadi. Şimdi orada bekleme. Böyle. Sonra yapınca bu taktiği yapsam. Aa, he he yapıyorum. Nasıl atıyorsun ya? Evet şöyle. Cam bas çık basma. O nasıl dedim? Aa! Yarım yok benim ya. Demek yapmayacak mısın? Yani bazı şeyleri <laughs> yapacak. Hop derin geliyor. Niye orada? Ne oluyor kıza? Ya bunlar haçkar mı? Yani bir düş yani. Rica edersen bir düş yani. Kız kesin ölecek. Bak ölmedi. Tamam. <laughs> İkisi de öldü bir de. Beni hiç görmesinler burada. Ben burada durayım. Beni hiç sanki yokmuşum. Ben yok ki. Bu para 2000 ne sanacağım. Marbes atın, marbes. Mirabel atın. Ben Mirabel'imi atıyorum. Yanlış mı dedi anlayamadım. Peki. Kırmızı dedi aynen. İnandık değil mi biz? Ne yapayım, bir de şey taktiği yapsın. <laughs> Allah rızası için. Ama biraz daha çok oldu.
Kardeşim ben şunları yiyeyim. Bizimkiler oynadı. Ne? Left dedim, left. Ben öyle. Left. Allah. Left sol demek galiba. Aynen. Sol. Adamın tam 12 kere zaferi olmuş be. Oyunda zafer ama çok zor. Yani alabiliyorsunuz. Demek ki bu oyun artık 49, 49, 49'luk yuh. 49 win'i var adamın. Nasıl geçti o? Aa, yolu gösterdi. Enayi. Enayi. Enayi şeylerini çok severim. Enayi şeylerini çok severim. Enayi. Seni çok severim. Ben hatırlıyorum ki son hatırlıyorum ben. Tekrar geçelim biz, bunun anlamı olmamış fazla. Daha yarısına bile gelmemişiz yani. Ya saçma olmuş yani. Ya tekrar başlarız. Mesela ben tekrar giderim yaparım. Son ikiyi hatırlıyorum ben. Sol sol. Bak kaç kere yemin ederim ya. Gidiyor bildiğin lan. Dümdüz ilerim. Dümdüz ileri o zaman. Neyse. Siz de zaman video atamadım. Lütfen like ve abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz bildirimleri açın, isterseniz yorum yazın. Diğer YouTuber'lar diyor ki bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Like ve abone olursanız. Ya bildirim isterseniz açın yani, benim kararım değil o sizin. Like abone olursanız sevinirim. Ama yorum atarsanız da sevinirim ama bildirim açarsanız yeni videolarıma haberdar olabilirsiniz. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bugün cuma iyi. Cumartesi ile pazar belki atarım. Ama hafta sonu bir tane atacağım o kesin. Hafta sonu İstanbul Canavarı atacağım. Çünkü çok seviliyor yani.
<laughs> Doğru ok. Gelin gelin, son iki hatırlıyorum zaten. Şuralar kırmızı, şuradan geçeceğiz. Bir de şuraya gidiyor. Mouse'un üstünde dur biraz. Diğerlerini bilmiyorum çünkü. Nasıl ha? Bir o Allah yaptı bize. Allah yardımcımız. Geçtim. Yani easy peasy çok easy. Şimdi o üç geldi. Bir kere daha yaparsam hop. Squid Game'ci. O sağ ol kanka. İlerim. Ha, burada burada. Bir de leftçiyiz. Beyler çekelim çekelim çekelim. Ben atayım arabasını. Size çift feda etmeyeceğim tabii. KVK. Oo, birini boşalttı biri. Ah. Bakalım. Ben atacağım hemen. Çe gittim arabası. Hemen atlamayın, bekleyin. Heh. Tamam, adam anladı. Oyunu hile yapmayan yapanları böyle hop. Şuraya kanka yani. Ha, Squid Game'ciyim. Yes! Yes! Ne dedin, ne çıktı şartı? Medium hard. Aşırı imkansız mı? Bir tane. Hop gardiyan. Gardiyan geldim. Geldi gardiyan. Gardiyan geldim. Görüşürüz. Kardeşim hop para. Hop. Parayı cidden para mı kazanıyor düşünce bunlar? Hop para kazanıyoruz. Oh yeah. Evet, şu düşen var mı? Şöyle. <laughs> Öldü. Düşen var mı? Bir tane düşsün hemen alayım.
Allah rahmet eylesin ya. Rahmetliyi çok severdik. Bir tanesini aldım. Bir tanesini aldım. Tamam gelsin ben. Şurayı temizleyek biraz. Biz de temizlikçiyiz ama. Lütfen bize yardım edin, yerlere çöp atmayın. Eğer Squid Game'de biz temizliyoruz. Yani bize zarar oluyor, düşmeyin. Size zarar olmuş olabilir ama bana. Ben koy. Ya burada da düşmezsin be yeğenim. Olmaz şimdi. Neyse tamam koyalım. Şöyle, şöyle atla. Hadi düşmeyin be, düşmeyin be. Aa ne kadar düşüyorsunuz siz. Al şunu. Hadi. Düşmeyin, düşmeyin. Bize zarar oluyor. Ya düşmeyin lütfen be. Şöyle hop attım içeri. Hop. Sen nasıl düşmüşsün? Sen yarı kol düşmüşsün. Ya Allah rahmet eylesin. Bunun üstünü alabiliyor muyum? Yarısı bu. <laughs> Ya bu çarpılmış. Çarpılmış bildim be. O bak taşı da var. Tamam şuna biraz koya para bana. Bu iş değilsen burada iş çalışıyor. Abi düşmeyin be lütfen. Bak düşerseniz bize zarar oluyor. Biz temizliyoruz sonrasını. Temizlikçiyiz. Düşmeyin lütfen. Düşmeyin be. Düşmeyin. Ne kadar da düşersiniz. Düşersiniz. Üç kez zaferim var be. Oh yeah. Neyse tamam videoyu bitirelim şunu. Tamam. Gel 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 gel. Size o gitti bildiğim be. Evet arkadaşlar size teşekkür ederim izlediğiniz için. Hatta soru sorayım. Şöyle soru sorayım. Squid Game'de en sevmediğiniz karakterin adı neydi? Lütfen yazarsanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.